Herkese merhabalar. Sibel'le kolay ve nefis tarifler mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizler için hem kokusuyla hem lezzetiyle herkesin çok beğenerek yiyeceği salepli elmalı muhallebi tarifi paylaşacağım. Şimdi hemen tarifin yapılışına geçiyorum. Herkese keyifli seyirler dilerim. 1 litre sütü tencerenin içerisine aldım. 1 su bardağından bir parmak eksik olacak şekilde toz şeker, 3 yemek kaşığı nişasta, 60 gram salebi sütün içerisine koyup iyice ocağı açmadan karıştırdım. Hepsini iyice karıştırdıktan sonra ocağı açtım. Üzerine bir kutu krema ekledim. Devamlı karıştırarak kaynamaya başlayana kadar bekliyorum. Muhallebi kaynayıp göz göz olmaya başladıktan birkaç dakika sonra tencereyi ocaktan alıyorum. Ocaktan aldıktan sonra içerisine 60 gram beyaz çikolatayı koyup çikolata eriyene kadar karıştırdım. Toz şekeri normalde 1 su bardağı koyarım. Yalnız içerisine koyacağımız salep içinde de şeker olduğu için normalde koyduğum 1 su bardağı toz şekerden bir parmak eksik olarak ekledim. Salep dondurma yapımında kullanılan salep değil, paketler halinde alıp sütle karıştırıp içtiğimiz salepten kullandım. Ben normalde salebi 500 gramlık 250 gramlık kutularda alıyorum. O yüzden 60 gram dedim. Normal paket halinde alıyorsanız 3 paket olarak kullanacaksınız. Muhallebiyi şöyle karıştırıp biraz ılındıktan sonra üzeri kabuk tutmadan kaselere paylaştırdım. Muhallebiyi kaselere paylaştırdıktan sonra tamamen soğumasını bekliyorum. Bu esnada elmaları hazırladım. Ben 750 gram elma kullandım. Daha bol istiyorsanız 1 kilo elma da kullanabilirsiniz.
Elmaların önce kabuklarını soyup çekirdek kısımlarını çıkardıktan sonra, benim elmalarım küçük elma, o yüzden 4'e böldükten sonra dilimledim. Elmanın büyüklüğüne göre ne çok küçük ne de çok büyük olmayacak şekilde dilimleyin. 750 gram elmayı bir tava içerisine aldıktan sonra üzerine toz şekeri serpiştirdim. Bir çay bardağı toz şeker kullandım. Klasik 90 mililitrelik çay bardağı. Hiç su ilave etmeden elmanın kendi suyuyla ara ara karıştırarak elmaları pişirdim. Bir tatlı kaşığı tarçını elma piştikten sonra üzerine koyup şöyle bir karıştırdıktan sonra elmayı ocaktan aldım. Biraz ılınmasını bekliyorum. Biraz ılındıktan sonra muhallebilerin üzerine pişirmiş olduğum elmayı paylaştırdım. En son olarak da iri iri doğramış olduğum cevizi üzerine serpiştirip buzdolabına kaldıracağım. Afiyetle yiyeceğiniz salepli elmalı muhallebi hazır. Sütlü tatlı ve meyvenin buluşmasını ben çok seviyorum. Bu da o sevdiğim tariflerden bir tanesi. Evet, bugün de bir tarifin sonuna geldik. Çok beğeneceğiniz bir lezzet olduğunu düşünüyorum salepli elmalı muhallebinin. Yapıp yiyen herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Tarifi deneyenler yorumlarını benimle paylaşırlarsa çok sevinirim. Ayrıca kanalımda görmek istediğiniz tarifler varsa yorum bölümünden benimle paylaşabilirsiniz. Videomu vakit ayırıp sonuna kadar izlediğiniz, beğendiğiniz ve YouTube kanalıma abone olduğunuz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla, sevgiyle kalın.